Efendim, Orta Doğu'nun kana bulandığı, İsrail'in kan ve gözyaşını her geçen gün farklı noktalara taşıdığı son günlerde Türkiye Diyanet Vakfı bir kez daha mazlumlara umut olabilmek için kollarını sıvadı. Vakıf, İsrail saldırılarıyla zor günler yaşayan Lübnan halkı için "LübnanAcilYardımBekliyor" sloganıyla bir yardım kampanyası başlattı. Kampanyayla yaraların bir nebze olsun sarılması hedefleniyor.
İyilik faaliyetleriyle 70'in üzerinde ülkeye ulaşan Türkiye Diyanet Vakfı bu kez de savaş çanlarının çaldığı Lübnan için harekete geçti. Mavi Yelekliler Orta Doğu'ya bir kez daha umut oldu. Geçtiğimiz yıldan bu yana en az 1540 kişinin hayatını kaybettiği Lübnan'da 500 bini aşkın kişi de evlerini terk etmek zorunda kaldı. Siviller hayatta kalabilmek için yollara koyuldu. Türkiye Diyanet